Firmamızı 2017 yılında kurduk. 2018 yılında üretime başladık. 1-1,5 sene kadar ham madde çalışmalarımız oldu. İşte içeride usta yetiştirme olsun, ham madde çalışmalarımızı yaptık. 2019 yılında mal satmaya, piyasaya mal vermeye başladık. İlk aldığımızda 5000 metrekareye yakın bir kapalı alanımız vardı. Biz bunu işte daha büyüterek 10.000 metrekareye yaklaştık şu an. 10.000 metrekare kapalı alanımız var. İşte makine yeniliklerine gittik. Şu anda 30 kişi çalışıyor. Hedefimiz 100 inşallah. 100'e kadar istihdam sağlamayı hedefliyoruz. Günde, ayda yaklaşık 20-25 ton kadar toprağı işleyip ürüne çeviriyoruz. Ham maddemiz Elazığ'dan geliyor. Direkt Elazığ'dan ham maddeyi çekip kullanıyoruz. Toprağımız ısıya dayanıklı bir toprak. Türkiye'de ısı garantisi veren tek firma biziz. 35-40 ülke kadar portföyümüz var. İhracat yaptığımız ülkeler var. İşte şu an ekonomik krizden dolayı 20-25 ülke çalışıyoruz. Sürekli olarak çalışıyoruz. İşte Avrupa'da Almanya, Hollanda, Fransa, İngiltere, Orta Doğu'da işte Arabistan olsun, Ürdün olsun, Umman, Dubai, Amerika'ya da ihracatımız var. Hani başlıca ülkeler bunlar. Geri kalan ülkelerde içerisinde var tabii ki. İç piyasaya da girdik. İç piyasada da ürünlerimiz var. Gün geçtikçe ürünlerimizin portföyünü genişletiyoruz. Her sene portföyümüze yeni ürünler katıyoruz. Ayda 100 bin, 150 bin parça kadar ürün çıkartıyoruz. Toprak Elazığ'dan kullanıyoruz, Elazığ'ımızdan kullanıyoruz. Yurt dışına ihraç ediyoruz. Bütün kutularımızın üzerinde de Made in Turkey yazısı yazıyor zaten. Dünyaya Elazığ ismini başta olmak üzere Türkiye'nin ismini duyuruyoruz. Bu sektörde Türkiye'de öncü firmalardan bir tanesiyiz.
Dünyada yine çömlek firmaları var. Ama kalite olarak, ısı dayanıklılığı olarak, ham maddenin özelliğinden kaynaklı olarak Elazığ'dan çıkan toprağı bu şekilde değerlendiriyoruz. Ülke ekonomisine katkı sağlıyoruz. Yıllık yüksek cirolara ulaşıyoruz. Dolar bazında 800-900 bin dolarları, yeri geliyor 1 milyon dolarlara kadar ülkeye döviz katkısı sağlıyoruz. Onun dışında şu an mevcut bizim 30 çalışanımız var. İşte burada 30 kişi ekmek yiyor, istihdam sağlıyoruz. İşte bu Elazığ'da da yine bir Elazığ'ın ekonomisine bir katkı da sağlıyor. İşte temennimiz Doğu'da, Güneydoğu'da fabrikaların artması, istihdamın artması, daha fazla kişinin ekmek yemesi, ülkenin milli geliri hasılasının daha fazla artması. Bunu istiyoruz. Biz istiyoruz ki Türkiye'de biz değil bizden başka belki 10 tane 20 tane de kaliteli çömlek üreten firmalar olsun. Türkiye çömlekli bir pazar haline gelsin. Dünyada çömlek alımı satımı yapan bütün ticaret yapan insanlar da çömlek dedim mi Türkiye aklına gelsin, Türkiye'den çömlek alsın. Çömleğe dönüş başladı. Zaten toplumda bir eskiye dönüş var. Şu an dikkat çeken bir ürün. Zaman zaman bizi okullardan da arıyorlar. Okullardan geziler de düzenliyorlar. İlgi çeken bir sektör. Çelik, alüminyum olsun, teflon olsun. Bu sektörler yıllardır zaten pişirim olarak mutfaklarda kullanılıyor. Ama insanlar artık her şeyi satın alabiliyor ama sağlığını geri satın alamıyor. Yani sağlık gittikten sonra parayla sağlığı geri satın alamıyoruz. Onun için çömleğin hiçbir şekilde sağlığa zararı yok. Aksine katkısı var. İnsanların sağlığını geri kazanmasını sağlıyor. Çünkü içerisinde alüminyum gibi zararlı materyaller yok, elementler yok toprağa. Biz zaten bu toprağın belgelerini alıyoruz. İçinde asbest içermiyor, alüminyum içermiyor. Asbest ciddi bir kanserojen içerdiği için. Onun için mutfaklarda biz sadece fırınlarda değil, fırında kullanılacak ürünler değil de insanların ocak üzerinde de mavi ateşte de kullanabileceği, pişirip evde yemeğini yapabileceği ürünler yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Ürün portföyümüzü de geliştireceğiz.